Ayşe Tolga İyi Yaşam YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Beslenme bölümünde sonbahar aylarının en gözde meyvesi mi diyeyim artık sebzesi mi diyeyim ama bana göre ikisine de çok yakışan bal kabağı var. Malum bal kabağı çıktıktan sonra ülkemizde çok fazla sadece balkabağı tatlısı görüyorsunuz ama ben size balkabağı çorbasından tutun da başka tarifler vermek istiyorum. Bugün de size benim kızımın ve benim çok sevdiğim bir tatlıdan bahsedeceğim. Balkabağı tatlısı. Adı tatlı ama içi çok sağlıklı. Nasıl yapıldığının detayları metin bölümünde aşağıda var. Ama ondan önce yapmanız gereken şey kanalıma abone olmak. Hadi gelin beraber balkabağı tatlısını yapalım. Balkabağı tatlımızda daha önceden haşladığımız bal kabaklarımızı kullanıyoruz. Bunun için ben iki büyük dilim bal kabağını haşladım. Blender'ıma yerleştiriyorum. Birazcık sulu kalabilir. Normalde siz el mikseriyle veya rondoyla da bunu yapabilirsiniz. Sonra yaklaşık yüz elli miligram kadar e, tahini ekliyorum karışımıma. Bu güzel karışıma son olarak da biraz tat versin diye çam balı veya çiçek balı koyuyorum. Bu da yaklaşık yine yüz yüz elli gram kadar. Yapmanız gereken çok basit. Bütün malzemeleri blenderda güzelce karıştırmak. Sonra püre haline gelmiş olan kabak tatlımı kaseye aktarıyorum. dört saat boyunca buzdolabında donmaya bırakıyorum. Parfeniz hazır. Yaşam deyince zaten iyi beslenme geliyor. Çünkü hayatın temeli bence vücudumuzun en önemli yakıtı yediklerimiz, gıdalarımız.
Faydalı olarak bildiğimiz bazı beslenme alışkanlıkları da aslında kötü. Çünkü yıllardır bize dayatılmış olan bazı şeyler var.
Mesela bazı sistemler var.